Cengiz Çandar'la ilgili konuşuyordum. Cengiz Çandar'ın bu söyleşisinde benim tuhafıma giden şu oldu. Cengiz Çandar 15 Temmuz'un hala böyle bir şey düzende, hani böyle gel gel yapıldığını inanmıyor yani 15 Temmuz'daki darbe girişimine. Yani ilk gördüğümde bizim şu belgeseli seyrettirelim herhalde. Direniş belgeselini. Biz 15 Temmuz sonrasında çok geniş kapsamlı röportajlar yaptık. 15 Temmuz'un karanlıkta kalan noktaları var mı? Elbette var ama ben 15 Temmuz'un dört dörtlük bir darbe girişimi olduğuna inanıyorum. Ve bu söylemi de yayanların hani ya bu darbe değil de Erdoğan'ın planıydı, oyunuydu diyenlerin de FETÖ'cüler olduğunu düşünüyorum. Açın FETÖ'cü kanalları. İşte adamlar onu anlatıyor sana, bunu anlatıyor. Bir şekilde laf dönüyor, dolaşıyor. Aslında 15 Temmuz düzmeceyi diye geliyor. Hakan Fidan'a çakıyor ve şey yapıyor yani. Bütün şu andaki narratif dediğimiz anlatısı FETÖ'cü YouTube kanallarının bu. 15 Temmuz işte şeydi. Ne diyeyim işte tiyatroydu. Bence tiyatro değildi. Dört dörtlük bir darbe girişimiydi. Ve de hem halkın iradesi hem de Türk subaylarının direnişiyle engellendi. Onu da altını çizerim. Yani darbeyi yapan, gerçekleştiren FETÖ'cüler de ordunun içine sızmış ama engelleyenler de yine ordunun içindeki askerler de aynı zamanda yani vatansever askerler de, onları da şey yapmayalım. Neyse, Cengiz abiyle konuşacak çok konu var. Kendisi uzun yıllar yurt dışındaydı. Tabii Cansu soruyor neden yurt dışındaydınız? Yani bir mahkeme mi vardı? Mahkeme yoktu ama bir zamanın ruhu var bence. O zamanın ruhu illa şeye gerektirmiyor yani sizin böyle bir davayı. Çünkü özellikle 15 Temmuz sonrasında işte bakınız Osman Kavala. Yani bazı insanların cezaevinde tutulması için illa çok somut bir gerçeğe gerek yok bugünün Türkiye'sinde. Belki 27 gün sonra değişecek bu Türkiye. Ama Osman Kavala al takke ver külah, o dava olmadı bu davayı verelim diyerek kaç gündür, 1500 gündür mü artık 1600 gündür cezaevinde tutuluyor.
Dün akşam İzmit'e gittim. Benim babam da dedi ki Osman Kavala neden içeride? Bana anlatır mısın dedi.
Babam mı soruyor Osman Kavala ne anlattın?
Ben
Sevmiyorlar deseydi. Haz etmiyorlar.
Sadullah Ergin'e sordum ben geçen gün.
Sadullah Ergin ne dedi?
Evet, o da dedi ki muhtemelen Gezi olaylarından dolayı bir kızgınlık hala devam ediyor olabilir dedi.
Gezi olayları bence AK Parti'de büyük bir travma yarattığı için şu anda Osman Kavala cezaevinde yani. Şeyde değil yani. Halk TV Kılıçdaroğlu'nun konuşması için yayını kesmiş. Mehmet Tezkan da sinirlenmiş. Yayıncılıkla uzaktan yakından alakası yoktur demiş. <laughs> Alışırlar, alışırlar. Herkes alışır abi. Sonuçta diyorum ya, öyle bir medya düzeni var ki şey için değişmiyor. Aktörler değişiyor. Bir tek bizim burada pek çok şey değişiyor. Erkan Baş konuşuyor. Diktatörlüğe son vereceğimize inanıyorum diyor. Şu ilgimi çekti aslında. Erkan Baş'ın bu konuşması değil de geçen gün Twitter'da rastladım. Bir Twitter izleyicisi demiş ki işte Sovyetlerin yıkılmasından sonra emperyalizm bütün dünyayı savaşa boğdu diye bir açıklaması olmuş Erkan Baş'ın. Tam sözcükler böyle değil ama bu anlama gelen. Bir Twitter şeyde diyor ki ya işte ben de diyor bunu anlamıyorum diyor. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği çok mu mükemmeldi? Bir halkını açlığa mahkum etmiş. Yıllar boyunca baskıyla yönetmiş. Bir şeyi şimdi bugün böyle bir kutsallaştırmak ya da ya ne kadar iyiydi hani oralarda. O kadar iyiydiyse niye yıkıldı yani? Onda mı emperyalizm geldi yıktı? Derler diyor. O ilginçti. Bu akşam Babala TV'de Muharrem İnce çıkacak. Muharrem İnce olayı şu anda herhalde bu seçimlerin bir balon mu? Yoksa gerçekten Memleket Partisi diye bir parti var mı? Bu partinin etkisi nedir? Anlayacağımız, hep beraber test edeceğimiz bir olay olacak. Hala Muharrem İnce çekilecek diye bekleyenler var. Daha çok beklersiniz. Çekilmeyecek kardeşim yani. Bir de komplo teorileri kuruluyor işte. Abiciğim yok para almış, yok şu olmuş, yok bu olmuş. Ben hiçbir doğru olacağını düşünmüyorum. Ben Muharrem İnce olayında hırslı bir politikacıyla karşı karşıyayız. Ve de gemileri yakmış, daha önceki gemileri. Şu anda kendine inancı var. Biraz da narsistik bir kişiliği olduğunu da düşünüyorum Muharrem Bey'in kendi kendinin içinde. Ama yani onun dışında böyle bir büyük komplo teorilerine biraz da şu aralar sinirlerinin bozuk <laughs> olduğu gibi bir izlenime kapılıyorum. <laughs> Yazıyor mu sana artık? Bize yazmıyor. Küstü bize.
Yok, küstü.
Küsüyorlar değil mi bir de bize böyle şeyler?
Bir yayın daveti yaptık, bakayım gelecek mi?
Ya at bakalım, gelirse konuş. Bu akşam Babala TV'de ne olacak bakalım. Oğuzhan Uğur da sahalara döndü. Tabii bayağı bir şey var Muharrem İnce olayında. Yani AK Parti'nin Muharrem İnce'nin şu andaki pozisyondaki etkisi de şey, çünkü AK Partililer şu anda Muharrem İnce'yi destekliyorlar. Neden? Şu yüzden yani Muharrem İnce'nin oy alması, nereden alacak Muharrem İnce? Gidip AK Parti'den oy alacak değil. Strateji olarak destekliyorlar. Alacağı oy CHP'den oy alacak. Ama göreceğiz bakalım ne kadar oy alıyormuş. Ona da 27 gün kaldı diyebiliriz. Siyasette tabii şu İsmail Saymaz müezzinle konuşmuş. Onu koyun demiştim. Bak dosyamızda var mı? Bulamadım onu. Ne söylemiş? Sen dinledin mi Kenan?
Dinleyebilirim.
Ümit Özdağ, sığınmacıların ve kaçakların dönmesiyle Türkiye ayaklarındaki prangadan kurtulacak diye bir açıklama yapmış. Onu da geçen gün mesela bir röportajını gördüm sosyal medyada. HDP'li birilerine rastlıyor. Yolda yürürken bir kadın. Siz yani diyor katilleri mi destekliyorsunuz diyor. Kız da böyle kalıyor yani ne diyorsunuz hani ne anlamda falan diye. Allah ne diyeyim yani. Tuhaf tuhaf işler. Bir Türk büyüğünün dediği gibi manyak manyak işler yani. Hani. Bakan Kurum bir açıklama yapmış Murat Kurum. Ümraniye Nikah Salonu'nda Ümraniye AK Parti Mahalle Başkanları sahur programında bir araya gelmişler. Ne demiş bakalım bir dinleyelim.
Hemen hemen her alanda büyümüş bir Türkiye var. Onur duyacağımız, gurur duyacağımız bir ülkemiz var. Duble yolları yapılmış ve şehirleri ayağa kalkmış, üreten bir Türkiye var. Dünyanın ilk 10 ekonomisi arasına girmesi için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Karşımızdaki o teslimiyet cephesinin süslü cümlelerle yine sakladığı hakikatleri de vatandaşımıza bir bir anlatacağız, göstereceğiz. Aziz milletimiz her şeyi görüyor, her şeyi çok iyi biliyor ve her şeyi not ediyor.
İşte şimdi mesela Bakan Kurum'un bu şeyi anlattığı aslında
İnşallah sizlerin uç beyi olduğu en önde yürüdüğü bu süreçte seçim zaferimizi alacağız ve
biraz önce söylediğim retorik. Yani şu an Cumhur İttifakı diyor ki biz yollar yaptık, binalar yaptık, togg yaptık. Siz ne yaptınız? Bunlar zaten bir şey yapmadı. Tabii orada da bence iki ezber bozucu oyuncu var. İmamoğlu ile Mansur Yavaş. Onlar da diyor ki bak biz 3 yılda bunu yaptık. Değil mi? Şu anda mesela tabii aslında şu anda İmamoğlu ile Mansur Yavaş bir yandan Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı için hani bu iktidar için geliyorlar ama şunu unutmayın ki yani 8 ay sonra, 8 ay değil 9 ay sonra yerel seçim var. Yani aslında yerel seçim kampanyalarını da yapıyorlar şu anda. Bilmem farkında mısınız? 9 ay sonra mı ya? 2000 tabii Mart'ta. Yok bir yıl sonra. Bir yıl sonra.
2024'te mi mesela?
2024'ü Mart diye biliyorum. 10 ay sonra şey var yani yine seçim var. Bir yandan kendi kampanyalarını da başlatmış durumdalar. Hani 31 Mart'ta seçim var.
31 Mart, evet.
Onlar da kendi kampanyalarını da götürüyorlar şu anda. Chat'e bakıyorum ne var diye. Biliyorum chat'te bakın diyorum biz bu bazı konu yani kanıtlayamadığımız şeylere, bel altı dedikodularına bunlar çok ilgi çekiyor biliyorum ama bunların hiçbirine girmiyoruz. Yani prensip olarak girmiyoruz. Bizim gazetecilik anlayışımız olarak girmiyoruz.